Şalşakların kahvesine girdim. Kahveye girince cam buğulandı. Ekran buğulandı. Orayı kesmek zorunda kalacağım. Hasan'a rica edeceğim tabii olursa. Keserim derse, edit yaparım derse. Ee, buradan başlayalım videomuza kaldığımız yerden. Bura tahin yapıyor. Orijinal tahin. Çörek otu çekiyor. Olduğu kadar diyeceğim. Burası da Çayıralan Kültür Merkezi'nin hemen karşısında. Çörek otunu ve tahini kendi yapıyor.
Ben buradayım, işim var.
Ama koymazsın şunu lan, niye otursun?
Tamam abi, burada oturun, alırız haydi.
Karşıda Emrah'ın dükkan var. Emrah Dağ'ın. Emrah pazar olsun.
Bak yeni gelmiş bu bize. Turist.
Köyümüze yeni gelmiş turist. Sanki kendi çekinmiyor, kaçıyor öyle. Abim pazar olsun, kolay gelsin. Bunlar da şen kardeşler. Avrupa'dan takip ediyorlar beni. Evet, pazar olsun, ben kaçıyorum abim. Buradan da bunlara demiyorum. İzleyenlere, takip edenlere, eğer videomuzu beğenirseniz, Gıdıklı'ya abone olup yorum yaparsanız, like atarsanız memnun kalırız.
Yani çocuk bir şeyler yapsın ya.
Evet, pazar olsun abim, kolay gelsin. Merkez Pide Salonu. Erdal ve Eren Cengiz kardeşlere selam söyledik. Şeker Mehmet'in Mustafa'ya da selam olsun. Öğlen karnımı doyurdu. Video on ikide başladık. Şu an on iki buçuğa doğru geliyor herhalde. on iki buçuk olmadı. Olduğu kadar diyeceğim. Talasların dükkan. Zaim abim. Abim uğurlar olsun. Yılların eski eskitemediği maliyeci Mahmut abim. Evet, videomuza burada son veriyoruz. İyi seyirler. Baktığınız yer aydınlık, gününüz aydın. Yanınızda güzel insanlar olsun. Seyriniz hakikaten güzel olsun.